Herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldin. Bugün seninle vertigo için sinir sistemi ve iç kulak üzerinde etkili bir yoga pratiği yapacağız. Hazırsan hemen gel matına ve pratiğimize başlayalım. İlk hareketimiz çocuk duruşu. Bu hareketle vücudundaki sinir ve stresten arınıp aynı zamanda da esnemeyi hissedebilirsin. Hemen gel yapalım hareketimizi. Elleri mata doğru uzat. Topuklarına doğru otur. Esne ve burada beş nefes kal. beş nefes al ve ver. Al ve ver. Nefesleri burnundan alıp burnundan ver. Evet, çok güzel. Son nefes. Derin bir nefes al ve ver. Doğrul yavaşça. İkinci hareketimiz oturarak öne eğilme duruşu. Mata dik bir şekilde gel, otur, bacakların düz olsun. Ve sırtını kırmamaya çalışarak bacaklarına doğru esne ve ayak bileklerinden tut. Eğer tutamıyorsan önemli değil. Gidebildiğin noktaya kadar git ve orada kal. beş nefes al ve beş nefes ver. Esne yavaşça. Yavaş yavaş bedenini esnetmeye çalış. Herkesin bedenindeki açıklık ve esneklik aynı ölçüde olmayabilir. Bu hiçbir sorun teşkil etmez. Gidebildiğin noktada kal. Beş nefes al ve ver. Bu hareket sindirimi uyarırken aynı zamanda da omurgada bir esneme sağladı. Gelelim üçüncü hareketimize.
Bu harekette duvardan destek alıyoruz. Matını hemen duvara yasla ve başlayalım. Evet, matını duvara yasladıysan hemen harekete geçelim. Öncelikle bu hareketin faydasından da bahsetmek istiyorum. Bunu normal olarak günlük yaşamında beş ila yirmi dakika arasında uygulayabilirsin. Bacaklarında ve ayaklarında bir ağrı hissettiğinde dolaşımı canlandıracak ve ağrıyı hafifletecek çok da güzel bir harekettir. Hemen kendini yasla, bacaklarını duvara doğru uzat ve kollarını da yana doğru aç. Burada beş altı nefes kal. Nefes al ve nefes ver. Nefes al ve nefes ver. Odağın bedenindeki ve nefesindeki rahatlamada olsun. Derin derin nefes al ve nefes ver. Son iki nefes. Derin bir nefes al, nefes ver. Ve yavaşça bacaklarını indir. Bedenini yana doğru çevir ve kollarından destek alarak yavaşça doğrul. Dördüncü hareketimiz bağlı açı uzanma duruşu. Bu hareket iç uylukları ve kasık bölgesini açar ve zihni de rahatlatmaya yardımcı olur. Bu harekette ayak tabanlarının içini birbirine doğru yasla ve ayakların bu şekilde olsun. Uzan, sırtını uzat. Sırt üstü uzan. Ayaklarının içine birbirine doğru yasla ve kollarını yana doğru aç. Burada beş on nefes kadar kal. Nefesi burnundan al ve burnundan ver. Nefes al, nefes ver. Nefes al, nefes ver. Her nefesle birlikte bedenindeki rahatlamayı ve zihnindeki rahatlamayı hisset. Nefes al ve nefes ver.
Son iki nefes. Nefes al ve nefes ver. Ayaklarını ve kollarını yana doğru çevir ve kollarından da destek alarak yavaşça kaldır kendini. Beşinci hareketimiz ise saban duruşu. Bu hareket aynı zamanda meditasyon öncesi de yapabileceğin bir hareket. Zihni ve bedeni rahatlatmaya yarıyor. Gel, uzan mata ve bacaklarını yukarı doğru kaldır. Sırtını doğrult ve bacaklarını yavaşça indir. Ellerini birleştir. Burada beş nefes al ve ver. Bacaklarını tek tek kaldır yukarı ve yavaşça omurganı yuvarlayarak doğrul. Altıncı hareketimiz baş duruşu. Bu hareketle beyne taze kan akışını sağlıyor ve kaygıyı hafifleten çok güzel bir rahatlama pozu aslında bu. Öncelikle hareketi bu açıdan göstereceğim. Daha sonrasında duvardan yardım alarak hareketimize başlayacağız. Ayakların yerde, kollarını da omuz genişliğinde aç ve ellerini birleştirip başını arasına koy. Bu şekilde destek alarak yukarı doğru yavaş yavaş bedenimizi kaldıracağız. Şimdi gel duvara doğru geç ve harekete başlayalım. Ayak tabanlarını yere koy. Ellerini aç. Bu şekilde destek al. Birleştir. Yavaşça yürü kendine. Yavaşça ayaklarınla yürü ve at kendini. Beş nefes al ve ver.
Yavaşça in. Son hareketimiz ceset duruşu. Yoga pratiğinin sonunda dinlenme için kullanabileceğin bir poz. Burada beş on nefes kadar kalabilirsin. Süreyi uzatmak tamamen sana bağlı. Uzan matına. Ayaklarını omuz genişliğinde arala. Kollarını yana aç. Ve nefes al ve ver. Nefes al, nefes ver. Bedenindeki tüm rahatlamayı hisset. Zihninden düşünceler geçebilir. Zihnindeki düşüncelere müdahale etmeksizin onları izle ve yavaş yavaş kaybolmalarını seyret. Zihnin yavaş yavaş akışa geçiyor ve zihnindeki sessizliğin huzuruna kendini bırak. Tüm çakraların bir bir dengeye giriyor. Tüm negatif enerjilerinden ve blokajlarından arındığını hisset. Şifa enerjisiyle bedeninin arınmasına izin ver.
Son bir nefes. Nefes al ve nefes ver. Yavaşça vücudunu yana doğru çevir. Bacaklarından ve kollarından yardım alarak yavaşça doğrul. Bugünkü yoga pratiğimizin de sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bir nebze olsa rahatlamana yardımcı olmuştur. Kanalımı sevdiysen abone olmayı, videomu beğenip yorum yapmayı ve beni sevdiklerine önermeyi unutma. Yeni içeriklerde görüşmek dileğiyle. Kendine çok iyi bak. Sağlık ve huzurla kal. Namaste.